Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Sizlere bugün vereceğim tarif muzlu krem karamel. Bu güzel tatlı, bu soğuk buz gibi yenen tatlı sadece 4 malzemeden oluşuyor. Şimdi yapımına geçelim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar seyredersiniz. Öncelikle tatlımızın karamelini yapalım. Tavaya 1 çay bardağı yani 100 gram kadar toz şeker koyuyoruz. Ocağın küçük gözünde ve aşırı kısık olmadan hafif açık şekilde bunu yapacağız. Çeyrek çay bardağı da su ilave ettim ve hiç karıştırmadan kendi kendine erimesini bekliyorum. Şimdi görüntüye dikkat ederseniz özellikle her aşamasını çektim. Şimdi hafif hafif kaynamaya başladı. Az sonra bakın baloncuklar çoğaldı, baloncuklar büyüdü. Yanındaki şekerlere bakın tavanın. Şimdi az sonra bu baloncuklar küçülürken o yandaki şekerler de eriyecek. Bir yandan yavaş yavaş kızarmaya başlayacak, bir yandan da şekerler eriyecek ve gördüğünüz gibi yanda hiçbir şeker yok. Baloncuklar küçüldü, az sonra tam kıvamına gelecek karamelimiz. Burada ben birazcık koyu istiyorum rengi ama tabii ki yakmamaya dikkat edeceğiz. Karamelim hazır. Şimdi onu tatlımı yapacağım kabıma boşaltıyorum. Ocak üzerinde su içinde pişireceğimiz için kabın niteliği çok önemli değil. Her şekilde pişer. Yani silikon olur, başka bir kap olur, çelik olur. Ben 20 santimlik borcam kullandım. Siz de benim gibi derin görünsün istiyorsanız borcam kullanabilirsiniz böyle tenceresini. Küçük boy bir borcam tencere. Karameli güzelce yaydım gördüğünüz gibi ve kenara koydum. Şimdi 4 tane yumurtamız var. Muzlu kısma geçiyoruz. 4 yumurta, çok büyük ve tatlı muzlarınız varsa 4 muz ama benim gibi küçük boysa 5 tane muz doğrayın lütfen. 2 su bardağı yani 400 mililitrede sütümüz var. Asıl bu 3 temel malzeme. Ben bir tatlı kaşığı da vanilya ilave ettim. O sizin tercihinize kalmış. Burada 3 malzememiz var. Bunları güzelce çekiyoruz. El blenderıyla da ezebiliriz bunu. Ama güzelce çekip halleştirirsek pürüzsüz olur. Şimdi demin karameli yaydığımız kalıbıma bunu döküyorum. Malzemeyi boşaltmadan önce lütfen tadına bir bakın. Eğer tatsızsa biraz şeker ya da bal ilave edebilirsiniz.
Biraz su koydum tencerenin altına. O kaynadıktan sonra da tatlımı oturttum. Tam 50 dakika sonra açıyorum. Bakıyorum güzel katılaşmış, sertleşmiş. Bir 15 dakika daha kapattıktan sonra içinde bekletiyorum. Ocak kapalı şekilde. Daha güzel kendini çeksin, içi tam istediğim kıvama gelsin diye. Şimdi artık bunu soğutmamız gerekiyor arkadaşlar. En az 4-5 saat buzdolabında soğumalı. Hatta geceden yapın, ben öyle yaptım. Şimdi ertesi sabah bakın bunu güzelce rahatça çevireceğim. Çevirmesi gayet kolay oldu. Şimdi göreceksiniz. Karamele de hafif su koymuştuk ya, o onun böyle çok taş gibi olmasını engelledi. İşte bu gördüğünüz kırmızılıkta gayet canlı, böyle iştah çekici, nefis bir tatlı oldu arkadaşlar. Hafif tatlıları, sütlü tatlıları sevenler büyük ihtimalle bunu çok beğeneceklerdir. Şimdi içine bakalım. İyice de soğudu ya, gayet kıvamı yerinde oldu. Eğer muzunuz tatlıysa, hatta olgunlaşmış, kararmaya yüz tutmuş muzlarla da yapabilirsiniz. Hem de onları değerlendirmiş olursunuz. Tatlı muzsa eğer mükemmel bir lezzet oluyor. O yüzden dedim ki kaba boşaltmadan önce tadına bakın. Bu krem karamel normal krem karamel gibi soğuk soğuk yendiğinde gerçekten daha lezzetli oluyor. Size tavsiyem buzdolabında üstü kapalı olarak hep soğuk tutun. Tükettikten sonra kalanını yine buzdolabına koyun. Zaten 4-5 gün boyunca rahatlıkla durur. İyi kaparsanız kesinlikle sertleşmez. Güzel bir tarif. Çocukların, bizim, daha büyüklerimizin, herkesin hoşuna gideceğini düşünüyorum. Videomu izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve yanındaki bildirim ziline tümü diye işaretlemeyi unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı beklerim. Sorularınız olursa onları da yazın lütfen. Ben Instagram'da da Huzurlu Mutfak ve Huzurlu Diyet olarak varım. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Zaten evde 2-3 kişiyseniz 4-5 gün kalmasına imkan yok. Süresi bir gündür, ben size söyleyeyim. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.